Merhaba arkadaşlar. Eğer yakın zamanda Düsseldorf'a gitmeyi planlıyorsanız ya da sadece merak ediyorsanız bu video tam size göre. Şehri adım adım gezdim, nereye gidilir, ne yapılır, hepsini sizin için toparladım. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak rotanızı Altstadt, yani eski şehire çevirin. Burası Düsseldorf'un kalbi diyebiliriz. Yüzlerce bar ve restoranın olduğu, tarihi sokaklarla çevrili küçük ama çok hareketli bir alan. Özellikle akşam saatlerinde atmosfer bambaşka oluyor. Bir Altbier için ve mutlaka sokaklarda biraz kaybolun. Altstadt'tan birkaç adım sonra kendinizi Ren Nehri kıyısında bulacaksınız. Burası hem yürüyüş için harika bir alan hem de şehirle ilk temasınızı kuracağınız yerlerden biri. Gün batımında buraya uğramanızı özellikle öneririm. Şehri tepeden izlemek isterseniz Rheinturm en ideal nokta. 240 metre yüksekliğinde bir kule. Gözlem terasında manzara gerçekten nefes kesici. Üstelik içinde döner restoran da var. Manzaranın tadını çıkararak bir şeyler yiyebilirsiniz. Biraz alışveriş yapmak ya da sadece güzel vitrinlere göz atmak isterseniz Königsallee'ye uğrayın. Şehirde Kö olarak biliniyor. Lüks mağazalar, zarif kafeler ve ortasından geçen su kanalıyla gerçekten çok estetik bir cadde. Şehrin modern yüzünü keşfetmek isteyenler için MedienHafen kesinlikle kaçırılmamalı. Modern mimariyle ilgileniyorsanız buradaki Frank Gehry binaları çok ilginizi çekecek. Aynı zamanda harika fotoğraf kareleri yakalayabileceğiniz bir bölge. Sanat meraklıları için Düsseldorf tam bir cennet. K20 ve K21 müzeleri klasik ve modern sanatı bir araya getiriyor. Özellikle çağdaş sanatla ilgileniyorsanız K21'i not alın. Ve bir de sürpriz var. Yerin altında Kunst im Tunnel adında bir galeri. Küçük ama etkileyici. Tarihle doğayı bir araya getiren bir yer arıyorsanız Schloss Benrath tam size göre. Barok tarzda yapılmış bu saray ve dev bahçeleriyle şehir merkezinin biraz dışında ama kesinlikle görülmeye değer. Özellikle bahar aylarında atmosferi bambaşka. Şehir merkezinde biraz sakinlik ararsanız Hofgarten güzel bir seçenek. Büyük çimenlik alanlar, göletler ve yürüyüş yollarıyla özellikle sabah saatlerinde çok keyifli. Doğa biraz daha ilginizi çekiyorsa Nordpark'a gidip içindeki Japon bahçesini ziyaret edebilirsiniz. Burası gerçekten huzur verici. Son olarak hem çocuklar hem yetişkinler için eğlenceli ve öğretici bir durak. Aquazoo. Deniz canlılarından sürüngenlere kadar birçok canlıyı yakından gözlemleyebileceğiniz interaktif alanlarıyla da dikkat çeken bir müze.
Evet arkadaşlar, Düsseldorf'u birlikte keşfettik. Umarım geziniz için faydalı olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazla gezi ve keşif videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.